Kızlar kaymaya mı geldiniz? Aferin size. Ah, ne var orada? Böcek mi? Böcek gelmiş bakayım be. Kaçın kaçın oradan, kaçın kaçın kaçın. Sizi ısırmadan kaçın. Kızlar hazır mısınız kaymaya? Tamam kayalım. Aa böcek geldi, dikkat et. Derin dikkat et, böcek. Ay böcek. Kaçın kaçın buradan.
Oh my God!
Böcek gelmiş parka. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Kum oynayacağız.
Kum mu oynayacaksınız? Oynayalım bakalım. Ne var orada? Aa bir şey çıktı. Nedir o Derin? Oyuncak mı yoksa? Oyuncak mı? Bakalım be. Aa, nedir o Derin?
Gözlü bir şey çıktı bize.
Gözlü bir şey mi? Hii, böcek elleme. Kızlar mutlu musunuz?
Evet.
Yine mi böcek? Anneciğim bu böcek her yere gelmiş. Sakın dokunma. Kay Derin sen kay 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 seni ısırmadan. Derin kaldı sıkıştı orada. Derin su kaydı ama. Bu böcek niye parka gelmiş? Nereden geldi bu böcek Derin su? Derin bu böcek nereden geldi? Ne yapalım bunu?
Bahçeden.
Bahçeden mi geldi? O zaman eve gidelim mi? Isırır bizi yoksa, çok zehirli. Çok mutlusunuz ya. Hava buz gibi ama. Ne var? Böcek mi? İnanmıyorum. Derin elleme elleme elleme. Kaçın burada Derin su kaç kaç. Derin su eline aldı. Derin su eline aldı böceği. Derin su çöpe atıyor böceği. Derin su elini ısırdı mı?
Yok.
Isırmadı mı? Kızlar oyun mu oynuyorsunuz? No. Böcek çimenlerin arasında saklamış. Kaçın buradan kaçın. Kızlar nereye bineceksiniz siz?
Sence?
Salıncağa mı? Tamam binelim. Salıncağa binecek kızlar. Ne var? Böcek buraya da mı gelmiş? Derin su her seferinde böceği eline alıyor ve geri geliyor. Korkusuz, cesur Derin. Derin su nereye attın böceği? Derin su <laughs> böceği nereye attın? Nasıl bulacağız onu şimdi?
Aşağı gideceğiz.
Aşağı. Derin su uzaklara atmak istiyor bu böceği çünkü parkta oynayamıyor. Engel, her şeye engel. Derin su ne yapacaksın böceği? Ha? Nereye atacaksın böceği? At. Attı Derin su.
Anne, anne ya.
Derin su böceği attı.
Aşağı inelim.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Aa çok eğlenceli değil mi? Ne var orada? Böcek geldi yine, kaçalım kızlar. Durdurun kaçalım, hadi kaçalım.